Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizlerde bir yaramazlık yok. Arazideyiz yine. Artık sonbaharın ilk günleri, yavaş yavaş kışa doğru yaklaşıyoruz. Ee, bu güneşler önümüzdeki günlerde bulamayabiliriz diye her fırsatta keçileri dışarıya çıkartıp gezdiriyorum arkadaşlar. Ee, çok fazla arka arkaya video atamıyorum. Hakkınızı helal edin. Ee, hem yani lüzumsuz, gereksiz bir video olmasın. Hem de paylaştığımız zaman şöyle izleyicilerimize hem bilgilendirici hem de güzel görsel olan keyifli bir video olsun diye elimden geldiği kadar hani düşünerek e, hareket etmeye çalışıyorum. O yüzden her bulduğum hadi çekeyim, her bulduğum hadi çekeyim değil arkadaşlar. İzlerken en azından siz de faydalanın istiyorum. Bugün de arkadaşlar e, malumunuz hepimizin başında üreticilerimizin hayvanlarımızın yavaş yavaş tekeye gelmesi lazım. E, bu durumda arkadaşlar bugün iki konudan bahsedeceğim. Çok uzatmayacağım. Yine e, oynatma listesine ekleyeceğim tabi bunu. Yani keçi üretimiyle alakalı e, o bir oynatma, oynatma listesi hazırlayıp oraya ekleyeceğim. Artık videolarımızda arkadaşlar böyle bir düzenlemeye sokmayı planlıyorum. Yavaş yavaş da başladım gerçi. Ee, hani keçi yetiştirmek isteyenler için e, keçi bakımıyla alakalı bir oynatma listesi olacak. Oraya girdiğinizde işte aklınıza ne geliyorsa hemen hemen bütün konuları orada işleyeceğim. Keçi hastalıklarını yine aynı şekilde başlık altında toplayacağım. Ee, köy hayatıyla alakalı olan olay bir başlık altında toplayacağım. Bugün de arkadaşlar sizlere dediğim gibi hepimizin başında olan artık e, kızana gelme dönemi, hayvanların gebe kalma dönemi, tekeyi nasıl seçeceğiz, neye göre seçeceğiz? Bunlardan biraz ufak tefek bahsedeceğim. Yine keçilerime şöyle kamerayı çevireyim. Hem güzel görsel olan belgesel tadında videosun hem de e, güzel bilgilendirici konulardan bahsetmeye çalışacağım nacizane. E, bu arada arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. En son atmış olduğum videoyu göstermiş olduğunuz ilgi gerçekten beni çok mutlu etti. E, yani şimdi bazen oraya sanki böyle sert e, kelimeler yazıyormuşum gibi oluyor ama e, yani olumlu olumsuz bütün yazılanlar hoşuma gidiyor. Şu manada hoşuma gidiyor. En azından etkileşim almak e, beni mutlu ediyor. En azından hani konuştuğumuz şeyler insanların dikkatini çekiyor ki e, yorum yazıyorlar diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar e, yani elinizden geldiği kadar yorum, elinizden geldiği kadar işte beğeni, paylaşım yaparsanız kanalımızın büyümesi için bize büyük destek vermiş olursunuz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız kanala abone olmalarını e, istiyorum. Kanalımızın büyümesi için buna ihtiyacımız var. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Şöyle kamerayı keçilere doğru çevirelim bakalım.
Arkadaşlar şu anda Ekim ayının başındayız. Ee, bu dönem artık keçilerimizin yavaş yavaş sütten soğutulup gebe kalması gereken bir ay. Neden bu ayda gerek e, yani gebe kalması gerekiyor diyorum. Şundan dolayı değerli dostlar, Ekim ayında hamile kaldığı zaman hayvan, Ekim ayının sonunda diyelim ki hamile kaldı. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Mart ayında doğum yapıyor. Mart ayının başı gibi, Mart ayının ortası gibi doğum yapıyor. Ee, bu arada da arkadaşlar Mart ayında doğum yaptığı zaman oğlaklar çok böyle zemheri soğuklarına denk gelmeyip yavaş yavaş böyle baharın e, tatlı o güzel cıvıl cıvıl neşeli günlerinde doğmuş oluyor. Şimdi bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar e, hem hayvanlar güzel gelişim gösteriyor hem de anneleri şöyle yerdeki görebiliyorsunuzdur belki. Bu otlar mesela şimdi uzun zamandan beri yol kat ediyoruz bugün. İlk defa böyle ufaktan yeşilliği olan bir yere denk geldik. Ankara burası. Ankara'da biraz biliyorsunuz yeşillik konusu biraz sıkıntılı. Nem oranı düşük. Ee, biraz kurak geçtiği için arkadaşlar çok fazla yeşillik olmuyor. Biz artık mevsimimizi öğrendik. İklimimizi öğrendik. O yüzden arkadaşlar Mart ayında doğum yaptığı zaman hayvanlar Şubat'ın sonu, Mart'ın başı, ortaları gibi doğum yaptığı zaman oğlaklarımız güzel büyüme gösteriyor. Anneler de güzel bol proteinle beslendikleri için bol sütlü oluyor. E bunun bize ne gibi faydası oluyor? Hem oğlaklarımız sağlıklı yaşayıp e, dünyaya gelip de sağlıklı da yaşadıkları için hem oğlak ölümlerimiz çok az oluyor, hem de oğlaklar emmeyi bitirip de annesinden artık süt sağmaya başladığımız sıralarda sezonu çok güzel gümbür gümbür geçiriyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bizim bu dönemde teke seçimini nasıl yapmamız lazım? Şimdi değerli dostlar, e, teke seçerken çok özen göstermenizi tavsiye ederim. Ya bu ne için önemli kardeşim? Şöyle, şimdi örnek veriyorum, bizim elimizde çok güzel süt verimi olan bir tane keçimiz var. Günlük ortalama üç litre süt veriyor. Fazlası eksi üç litre süt diyelim. üç litre süt veren bir keçinin oğlağı oluyor. Bu oğlağın babası olan teke eğer kaliteli sütçül bir aileden, sütçül bir annenin oğlu değilse o keçiden olma dişi oğlağımız hamile kalıp doğum yapıp süt vereceği zaman annesinin kalitesinde süt veremiyor. Çünkü niye? Babadan o şeyi alamadı, kanı alamadı. E bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Ee, sürünün gelecek nesillerdeki kalitesi düşüyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Tekemizi çok kaliteli bir teke seçiyoruz. Çok kaliteliden kastın ne Şükrü? Şöyle, e, annesinin de babasının da sütçül olduğunu bildiğimiz bir soydan gelen e, teke seçerek Kaliteli güzel süt verimi olan bir dişiyle çiftleştiği zaman olan dişi oğlağın hamilelikten sonraki süt verimi inanılmaz derecede artıyor. Ben bunu bizzat kendi çiftliğimde, işletmemde denedim arkadaşlar. Bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Annesi iki litre süt veremeyen keçinin, yani annesi ortalama bir buçuk iki litre süt veriyor güzel pik döneminde. Ee, bu hayvanın eğer e, çiftleştiği oğlak, pardon çiftleştiği teke eğer güzel kaliteli bir teke ise bunların ikisinden dünyaya gelen dişi oğlak önümüzdeki sezonda doğum yaptığı vakit emin olun annesiyle ilkine doğumda bile, bak bunun altını çiziyorum. Normalde ilk doğum yapan keçilerin göğüsleri küçük olur, süt verimi düşük olur, hani böyle diye bilinir. Ama bu tamamen yanlış bilinen bir bilgi. Teke seçimini güzel yapamadığımızdan dolayı böyle bir sonuç çıkıyor. Ee, eğer bunların her birisi dört dörtlük uygulanırsa ilkine doğum yapmış olan keçinin bile, ben bu sene mesela, yani bunu bizzat ben işletmemde gördüm. Allah herkesin malına bin bereket versin. Yani annesinden daha güzel süt verip tek seferde e, bir buçuk litre, günde iki sefer sağımda üç litreye yakın süt veren çepişlerim oldu arkadaşlar. Bunun için teke çok önemli. Şimdi ben Facebook kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Çünkü orada şöyle bir şey. Hani yanlış anlamayın, sizleri tenzih ederim de. Orada e, böyle on üç on beş yaşında, on sekiz yaşına bile girmemiş çocuklar babasının dedesinin adına açılmış sayfalardan e, böyle değişik değişik yorumlar yazıyor. Şimdi vatandaş oraya yazmış. Sütçül ırk tekemiz satılıktır diyor. Bol sütlü tekemiz satılıktır diyor misal. Ya da sütlü soydan gelme tekemiz satılıktır diyor. E yazmış, tekeden süt mü sağıyorsunuz abi yazmış. <laughs> Yani şimdi e, bu gibi durumlar olduğu için, halk arasında böyle yanlış bilinen şeyler olduğu için insanlara bunu görmedikleri için anlatması da biraz zor. İkna etmesi de biraz zor arkadaşlar. Teke olsun da ne olursa olsun düşüncesi var. Hayır e, kardeşler, şimdi eğer biz tekemizi güzel seçmezsek bizim kaliteli sürümüzün içerisinde yavaş yavaş çatırdamalar başlar. Ve sonraki sezonlarda, sonraki senelerde e, bizim sürümüzün ortalaması, süt ortalaması düşer. Dişi seçimi yaparken, e, pardon erkek seçimi yaparken buna özellikle dikkat etmeliyiz. E, ve de neden işte Ekim ayında, e, Eylül ayının sonunda, Ekim ayının başında hayvanları tekeye getirmemiz gerektiğini de biraz önce anlattım ama tekrar altını çizmek gerekirse, bu dönemde hamile kaldıkları zaman hayvanlar arkadaşlar, bir de şunlar var. Bunların her birisini detaylı detaylı anlatacağım, çok uzatmamak kaydıyla.
Şimdi e, Haziran ayında, Temmuz ayında diyelim ki hayvanı biz tekeye getirmiş olsak, yanına tekeyi katıp da hamile kalmasını istersek şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Şimdi hayvan e, kışa göre beslenme yapmadığı için daha güzel yaz aylarındayız, sıcak aylardayız. Hayvan kendini böyle kışa hazırlığını yapmıyor. Bu sefer hamile kaldığı zaman tam kışa hazırlık yapacağı sıra oğlak e, anasının karnında üçüncü ayında falan oluyor. Yani doğumuna son iki ay kalmış oluyor. Aralık ayında, şu Ocak ayında falan doğum yapabilecek gibi oluyor. Bu arada da hayvan kendini güzel, iyi bir şekilde e, bakım yapıp da kışa hazırlayamadığı için son iki ay arkadaşlar hayvanların, keçilerin gebeliğinde son iki ay içerideki oğlağı inanılmaz büyütür. Oğlağı büyüttüğünün yanı sıra aynı zamanda da süt veriminin yüksek olması için göğüslerini büyütür. Süt damarları açılmaya başlar. E siz e, hayvanın gebelik durumunu tam kışa denk getirdiğiniz için e, bu sefer hayvan hem vücudunu kışa hazırlamaya çalışıyor, yağ toplamaya çalışıyor. Hem içerideki oğlak, bir de eğer ikizse ikiz oğlağı büyütmeye çalışıyor. Hem de kış aylarına denk gelen doğumunda güzel süt vermek için göğüslerini büyütmeye çalışıyor. O arada da vatandaş tabii ki de çok fazla bilimsel değerlerini bilmediğimiz için yemleme yaparken ya ne olacak, arpayı verdik hayvan yeter ona diyor. E ondan sonra da diyor ki kardeş sen anlatıyorsun anlatıyorsun üç litre süt veriyor diyorsun ama beş litre süt veriyor diyorsun ama bizim keçiler diyor bir litre sütü vermiyor diyor. Abi veremez ki. O hayvanın sen benim buradan misal üç litre süt vermiş bir hayvanı al götür Haziran ayında hamile kalsın. O hayvan emin ol yani Aralık ayında Ocak ayında doğum yaptığında bir litre sütü bile zor verir. Çünkü hem kış ayına gelip yeterli derecede protein alamayacağı için sütünü geliştiremez, çoğaltamaz. Hem de e, değerli dostlar dediğim gibi hayvan hem kendini kışa hazırlamak için hem oğlağı büyütmek için ya da oğlakları büyütmek için hem de süt verimini yüksek bir hale getirebilmek için çok mücadele edecek. E sen de sadece arpa vermişsin. Hayvanın beşe ihtiyacı var, sen iki vermişsin. E bu şekilde hayvan olur mu? Olmaz. Sadece sen arpa verdiğin zaman hayvan kendini kışa e, hazırlar, adaptasyonunu sağlar. Üşümeyecek şekilde yağ toplamaya çalışır. İçerideki oğlağı çatır patır büyütmeye çalışır. En e, yani önce bırakacağı şey süt verimini, aman çok süt verimine işte uğraşacak bir gücüm yok diye oradan kendinden fedakarlık yapar. Hem oğlağı hem de kendini kurtarabilmek adına hayvan yetersiz beslenmeden dolayı arkadaşlar verim düşüklüğüne sebep olur. O yüzden bunun en ideali dediğim gibi arkadaşlar ee, aslında Ekim ayında, Eylül ayının sonunda, Ekim ayının başında, yani Eylül-Ekim aylarında gebe kalması, ardından Şubat, Mart gibi de doğum yapmasıdır. Bu şekilde yaptığımızda biraz önce de söylediğim gibi tekrar hatırlatmak gerekirse hem hayvanlarımızın e, Şubat ayında, Mart ayında doğum yaptıkları zaman bahar aylarına denk geldiğinden dolayı çok fazla çetin soğukları görmemiş olur. Hem de baharın taze otlarından yiyerek hem oğlağını güzel büyütür, hem e, kendi süt verimini güzel artırır. Bu şekilde de güzel verimli bir sezon sene geçiririz inşallah arkadaşlar.
Bunlara özellikle dikkat etmemiz lazım değerli dostlar. Ee, ama şöyle bir detaydan da bahsetmek istiyorum. Ya Şükrü kardeşim haklısın da biz yazın da kışın da süt sağmak istiyoruz. Bunu arkadaşlar e, dediğim gibi Haziran'da hamile kalacak şekilde değil de Mart ayında, Nisan ayında hamile kalacak gibi e, bir parti hayvanı ayarlarsınız. Bu sefer de Temmuz ayında, Ağustos ayında doğum yapar. Ee, çok sıcaklara denk geldiği için onun da küçük bir detayı var. Aklımıza gelmişken onu da söyleyelim. Diyelim ki hayvan Temmuz ayında, Ağustos ayında doğum yaptı. Doğum yaptığı zaman arkadaşlar kışın doğum yapan, yani Şubat ayında, Mart ayında doğum, baharın doğum yapan hayvana göre iki kat daha bakım yapmanız gerekir. Bu bakım nasıl olacak değerli dostlar? Yani ne için gerekli? Şöyle, bu hayvanların arkadaşlar kaliteli süt verimleri var. Saanen keçisine biz o yüzden bakıyoruz biliyorsunuz. Ee, hamileliğinin son iki ay kala artık yavaş yavaş göğüs büyütmeye başladığı için içerisinde ağız sütü dediğimiz süt birikmeye başlar. O süt biraz daha koyudur böyle. Şimdi e, Haziran ayından sonra havalar çok ısınmaya başladığı için Temmuz ve Ağustos'ta özellikle çok sıcak olacağı için bu ağız sütü hayvan doğum yaptıktan sonra hızlı bir şekilde sürekli devir daim yapılması gerekir. Oğlak bunun bütün hepsini ememeyeceği için sizin bunu yer yer sağmanız gerekir ki bu hayvanın göğsü mastit olmasın. O süt içeride birikir, durur, bekler. Ee, ve de siz bunu günde bir sefer sağarsanız ya da sağmayıp direkt oğlak emsin ya iyi olur diye düşünürseniz hem sıcakta oğlak çok fazla süt ememez hem de e, dediğimiz gibi hayvanın göğsü mastit olma ihtimali olur. Bu da arkadaşlar üreticilerimizin kesinlikle hiç istemeyeceği bir şey olur. Büyük problem yaşarsınız. Ee, bu küçük detayı da anlattıktan sonra arkadaşlar önümüzdeki günlerde bu konuları daha derin e, konuşur anlatırız. Bugünkü işte videomuzda bu şekilde böyle hem kısa olsun hem öz olsun hem de üreticimizi destekleyici bir video olsun değerli dostlar. Önümüzdeki e, günlerde daha güzel e, günün yani ihtiyacı olan videolarla karşınızda olmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.